Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Amazon Türkiye'den satın almış olduğum Xiaomi taşınabilir Bluetooth hoparlörünü tanıtmaya çalışacağım. Değerli dostlar, ses göreceli bir kavramdır. Kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Bu sebeple bu ve benzeri ürünleri satın alırken mutlaka kendiniz bizzat deneyimleyerek almanızda yarar var. Faydalı olması dileğiyle. Şöyle kutuya ve kutu içeriğine yakından bir bakalım. Kutu yan kısmında başlıca özelliklere yer verilmiş. Mi Portable Bluetooth Speaker on altı watt ses çıkış gücüne sahip, ee, yüksek kalite sound vurgulanmış. Yani yüksek kalite ses Türkçe anlamı. True Wireless Stereo desteği mevcut. Bu üründen bir tane daha satın alarak, e, iki ürünü eşleştirip stereo ses elde etmeniz mümkün dostlar. Dual Equalizer mod mevcut. Yani çift equalizer geliyor. Hem bas modu hem de normal mod olmak üzere. on üç saate varan, e, pil süresi mevcut. Bu da gayet güzel. Tabi burada şunu vurgulamadan geçmeyeyim. yüzde elli ses seviyesinde on üç saate kadar değerli dostlar. Yani full seste beş altı saat ancak dayanır diye tahmin ediyorum. I P X yedi su geçirmezlik sertifikasına sahip. E, bu demek değildir ki bu ürünle havuza, denize girip, e, hani suya her türlü maruz bırakmanız, e, anlamını taşımaz dostlar. Dolayısıyla, e, buradan anlaşılan şudur: sıçramalara, yağmur vesaire, çamur, bu tip şeylerde hani ürünün zarar görmeyeceği anlamına, e, geliyor. Bu bağlamda zaten kim bununla denize ya da havuza girer onu da bilmiyorum. Built-in microphone. Buradaki olay da dahili mikrofonu mevcut. Telefonunuzla görüşmeler yapabilirsiniz bu Bluetooth hoparlörle. Bluetooth versiyon beş nokta sıfırda da kesintisiz, e, bir iletim sağlayacaktır dostlar. Evet, ürünümüzün bir de kutu içeriğine bakalım. Bu bölümü kesiyorum. E, kutu açılımıyla vaktinizi çalmak istemiyorum dostlar. Dostlar, kutu içeriği aynen görüldüğü üzere. Kutunun üst kısmına zımbalanmış biçimde gelen bir garanti belgemiz mevcut. İç kısmında garanti şartları yer alıyor ve arka kısmında da ürün bilgileri, teknik servis ve ithalatçı firma bilgileri yer alıyor. Bu arada ürünümüzün iki yıl garantili olduğunu görmekteyiz.
Kutu içerisinden bu şekilde bir şarj kablosu çıkıyor. Yaklaşık kırk santim uzunluğunda tip C kablo. Herhangi bir şarj aleti gelmiyor dostlar, bilginiz olsun. beş volt bir amperlik bir şarj başlığıyla bu ürünü şarj edebilirsiniz. Bu şekilde bir user manual kutuda yer alıyor. Fakat görüldüğü üzere burada Türkçe dil maalesef yok. Sizlere şu Basic Specification kısmını yakın çekim yapmak istiyorum. Burada tüm teknik detaylı veriler yer alıyor dostlar. Merak eden arkadaşlar buradan bakabilirler. Kameram umarım netliyordur. Evet. Ve ürünle baş başayız. Dostlar, ürüne şöyle baktığımızda bilhassa öncelikle ağırlığından bahsedeyim. Yaklaşık yedi yüz gram ağırlığında bir hoparlör. Ne çok ağır ne de çok hafif. Hani taşınmasına engel teşkil edecek kadar ağır değil. Burada bir taşıma kulpu var. Ayakkabı bağcığından böyle bir kulp yapmışlar. Tabii siz bunu değiştirebilirsiniz. Tercih size kalmış. Dış kaplaması da böyle e, örgü kumaşından bir kaplama dostlar. Ve gayet de başarılı ve şık olmuş. Son derece güzel görünüyor. Hani fiyatının ötesinde diyebilirim. Alt kısmında bu şekilde e, silikon ayaklar yer alıyor. Koyduğunuz zeminde en azından sabit biçimde kalacaktır, kaymayacaktır. Bununla beraber yan kısmında sertifikalar mevcut. Burada I P X yedi sertifikasını görebiliyoruz. Evet, burada da tip C ve A U X girişimiz yer alıyor. Benim gibi tırnakları kısa olan biriyseniz bunu açmanız imkansız dostlar. İnanın çok zor. Yani tırnağım e, olması gerekiyor. E, bunun için bir plastik pena yardımıyla açacağım. Evet, plastik bir pena yardımıyla bu bölümü açtım. Şarj için tip C girişimiz ve ses girişi için A U X girişimiz görülmekte. Su geçirmezliğini sağlamak için gerçekten çok sağlam yapmışlar bu kapağı. Gayet başarılı.
Ve hoparlörümüzün kontrol paneline bakıyoruz şu anda. Burada bir Mi logomuz var. Ee, bu logonun herhangi bir işlevselliği yok. Buraya aslında on off butonunu da yerleştirebilirlerdi. On off butonumuz burada. Ses azaltma ve artırma butonlarımız, play pause butonumuz ve Bluetooth eşleştirme butonumuz, True Wireless Stereo butonumuz. Bu buton ne işe yarar derseniz, videonun başında özelliklerinde de bahsederken değinmiştim. Bu üründen bir tane daha aldığınızda ikisini eşleştirip stereo ses elde etmeniz mümkün dostlar. Ki bu haliyle bile e, bu şekilde tuttuğunuz vakit hoparlörlerin biri burada, biri burada, sekiz watt artı sekiz watt toplam on altı watt ses çıkış gücüne sahip. Artı arka kısımda da e, pasif bir bas sürücüsü mevcut. Basları da gayet doygun ve net veriyor ki ses performansına birazdan değineceğim. Bu halde bile bu hoparlör e, yani stereo ses veriyor dostlar. Hani soldan gelmesi gereken soldan, sağdan gelmesi gereken enstrüman sesleri sağdan geliyor. Bunu e, deneyimledim, gerçekten başarılı. Hani ucuz Çin malları gibi değil. Ki bir de böyle bu üründen bir tane daha alıp eşleştirip stereo ses deneyimi gerçekten fevkalade olur. Evet dostlar, e, ürünü e, hani malzeme yapısı olarak e, bu şekilde anlatabilirim. Ancak elinize alıp incelemeniz lazım. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım nafile. E, ama ben şunu belirteyim, fiyatının fazlası bir ürün. Bunu yani gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Dilerseniz bir de e, size kısa bir dinleti sunayım. Öyle karar verin. Ha, bu arada es geçmeyeyim, şunu belirteyim dostlar. Bu ses açma, e, ses artırma butonuyla e, play pause butonuna aynı anda bastığınızda e, hani dual equalizer mod demiştik ya, iki e, ayrı equalizer arasında geçiş yapıyorsunuz. Deep bass diyor, biraz daha bas ağırlıklı çalıyor. Normal diyor, yani normal çalıyor. İşin açıkçası çok büyük devasa bir farklılık olmuyor ama sanki basları biraz daha uzatıyor. Yani zaten bas konusunda gerçekten başarılı. Evet dostlar, bir de şöyle ses performansına bakalım. Evet, bu arada cihazımızı çalıştırıyoruz.
Power on. Bluetooth pairing.
Duyduğunuz üzere İngilizce konuşan bir asistanımız mevcut. Ben laptopumla şu anda eşleştiriyorum Bluetooth üzerinden.
Bluetooth connected.
Evet, şöyle kısa bir dinletiye hazır olun dostlar.
Deep bass. Normal.
Evet dostlar, yüzde doksan oranında sesi açtım. yüzde yüz açıldığında biraz böyle distorsiyona girer gibi, özellikle bas seslerde böyle hoparlörde bir bozulma hissediliyor. Yani bunu açıkça belirteyim. Bu bağlamda hani benim arkadaşımda da var bu Bluetooth hoparlörden. Onunki de aynı şekilde. Hatta o biraz şüphelenmişti, acaba bir hata mı var, bir kusur mu bu diye. Fakat yani hoparlörü bu şekilde yapmış Xiaomi. yüzde yüz sesi açtığınızda normal eserlerde sıkıntı yok ama böyle özellikle bas ağırlıklı müziklerde biraz böyle hani seslerde bozulma oluyor. Bunu açıkça belirteyim dostlar. Sözün özü, e, ürünü değerlendirmek e, açısından şunları sarf etmek isterim. Bas, mid, tiz dengesi gerçekten çok başarılı. E, hani ne çok bas ağırlıklı çalıyor ne de Böyle aşırı tiz ağırlıklı çalıyor. Gayet dengeli bir e, tınısı var. E, sonuçta Bluetooth hoparlör dostlar. Hani bundan raf tipi hoparlörden alacağınız bir performansı beklemeyin. Hani zaten onu beklemek hata olur. Bunun amacına uygun değil. Bu doğada, kampta, piknikte vesaire bu tip e, noktalarda size müzik konusunda eşlik etmek için tasarlanmış bir hoparlör. Hani buna bu bakış açısıyla bakmak gerekli. E, videonun başında da dediğim gibi e, malzeme kalitesi fiyatına kıyasla gerçekten bir tık ötede, yani daha iyi. E, Xiaomi gene yapmış yapacağını. Ben bu yorumlarımı da tamamen objektif yapıyorum dostlar. Buna emin olabilirsiniz. Ee, hani birçok hoparlörü test etmiş birisi olarak bunlardan e, bahsediyorum. E, dolayısıyla ürün gerçekten üç yüz üç yüz elli lira, dört yüz lira aralığında gerçekten alınabilecek kalitede bir ürün. E, ürünü tavsiye ederim. Tabii ben bir gündür kullanıyorum. Ee, uzun dönem kullanım sonrası neler olur, neler biter, e, bunu bilemiyorum, kestiremiyorum. E, ilerleyen zamanlarda da aşağıda yorumlarla ürün, ürüne dair deneyimlerimi de yine yazmaya devam edeceğim. Merak ettiğiniz konular olursa da e, altta yorumlara yazarsanız cevaplarım. E, kıymetli dostlar, daha kaliteli ürünlerle yeni videolarda inşallah görüşmek dileğiyle diyorum. E, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Daha güzel yarınlarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun dostlar.